Evet arkadaşlar, x birden büyük olması göre fx fonksiyonu verilmiş, bunu sormuş. Şimdi buradaki olay ne biliyor musunuz? Bakın şöyle bir kuralım vardı. X artı 2y çarpımları bura, toplamları bura oluyordu. Kök m artı eksi kök n. Bak şimdi çarpımları bura, toplamları bura. X eksi 1 ile 1 sağlıyor mu? Çok güzel. Fx eşittir kök x eksi 1 artı 1 kök x eksi 1 eksi 1 dediğimiz an yine patlarız. Arkadaşlar, bunun böyle çıkmasının sebebi içerideki ifade bunun karesine eşit olmasıdır. Yani mesela çok basit bir örnek vereyim. 8 artı 2 kök 15 ya. Hani biz bunu 5 çarpı 3'ten kök 5 artı kök 3 diye çıkarıyoruz ya. Kök 5 artı kök 3'ün karesi burayı veriyor. O zaman ben bunu çıkarırken fx eşittir. Tabii ki pozitif olan da bir sıkıntı yok. Ama negatif olanı mutlak değerle çıkaracağız. Bak karekök dışına çıkarken mutlak değerle çıkarıyorum. Şimdi 2013 bölü 2012'yi yazdığım zaman birincisi zaten artı ama ikinci de bir daha büyük geldiği için bak 2 geliyor. Gördün mü? Bunlar gitti. Bunu yerine yazdığım zaman birincisi yine pozitif. Burada bir sıkıntım yok. Ama bu birden küçük olduğu için yine eksili çıkıyor. Yine 2. Yani cevabım 4 gelir.